O P G'den merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle beraber
Merhaba, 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 merhaba.
şekerpare yemek kapışması çekiyoruz ama bu sefer takımlı.
Böyle kapışmaya çekeceğiz. Bunda.
En çok takımı yiyen kazanacak.
Tamam.
Biz hoşlandım bundan.
Ben Selçuk.
Ben Mehmet. Bu Melahat, bu David, ben de Burak.
Evet, Meliyat abi.
O zaman direkt videoya
Abi beni de çek, abi beni de çek.
Evet.
geçelim.
İkiniz başlayacaksınız.
Öf ne biçim olsun.
Kediye bak.
Burak başladı, Mehmet hadi bakalım. Yediklerinizi hangisi?
Abi, abi okunayım abi, beni öldürdüler abi, abi beni öldürdüler. Meliyat beni, Meliyat'ın canı çekti. Değil mi aslan parçası? Aslan parçası.
Hadi ya.
Benim aslan parçası gibi.
Hadi en çok takımı yiyen kazanacak. Burak geleceğini yakma.
Gördüğünü ısıracaksın.
Ortaya çekiyor.
Bunlar, bunlar daha beni görmedi bak. Ben iyi geldim. Şimdi ben, ben kazanacağım. Bunlar
Melihat koş. Şaka yapıyorum Melihat. Gaza geldi Melihat, dur. Dur Melihat.
Ama tabii Meliyat ne?
Melihat mı? Melihat mı?
Mehmet ikinciyi mi yiyor?
Kız bu kız kız.
Ya ben
Bunlar yemeyecek lan.
Anan kim oğlum? Anan güzel, seni de alayım.
İst- İsterseniz pes edebiliyorsunuz.
Ben neden yavaşlıyorum? Çünkü bu aniden hızlayınca karıştı.
Oğlum bunlar bize gelmez ha bak, ben diyeyim bak. Onlar bitirirse bize gelmez sıra. Sonra gelmez.
Ay oğlum ben
İkinciyi mi bitirdi? Evet Burak sen kaçıncıdasın daha bir.
Ben birinci pes ediyorum.
Mehmet üçüncüye geçti. İsterseniz pes edebiliyorsunuz. Ama bu takımınızı etkileyecek. Bir, bir iki tane tatlıyı da kaybedeceksiniz.
Kim benden?
Burak senle ikiniz.
Aa kardeşim benim.
Oğlum bir...
Şu an Hamit, e, Hamit'le Burak'ın takımı şu an bir tane tatlı yedi. Selçuk'la da Mehmet'in üçüncü, üç tane yedi değil mi?
Hmm.
Bu değil, az önce de
Dördüncü mü üçüncü mü o? Üç. Üçüncü.
Bu kedi niye tırnak?
susadım, su, su içmek içmek istiyorum ama içemiyorum.
Su içmek yok şimdi, haksızlık olur. Su demidiniz doldurursunuz.
Kedi yalnız kaldı.
Arkadaşlar pes ediyormuş
Yo, Mehmet'e pes etmesini söyle dedim sana on lira.
Vay şerefsiz, bizim takıma bak. Benden daha şerefsiz.
Lan tatlıyı bitirdi, bize kalmayacak ha. İkinci, ikinci, ikinci tatlıya geçecek lan namussuzlar.
Var bir, bir paket daha var.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yüzde yüz bunlar yendi. Ben eskiden, sen biliyorsun ben eskiden şekerpare hastasıydım.
Pes ettin mi? Adam dört mü yedin? Dördüncü mü üçüncü mü?
Üç.
Üç.
Kim üç tane yedi?
Mehmet.
Üç şu ana kadar.
Tabii oğlum çocuk aç yalnız sabahtan akşama kadar.
Ben bir buçuk.
Sen?
Tabii bu önceki video çıkmadı, ben çıktım, karnım şişti.
Bak bunlar da ya, bunlar da.
Böyle sıyır sıyır.
Tamam, artık diğerleri de şey yapabilir. Selçuk'la siz de başlayabilirsiniz.
Üç oldu.
Hepiniz beraber yiyeceksiniz. Her yediğiniz takım şey yap.
Şerefsize bak ya, sövdü birinci.
Burak pes ettin mi? Burak evet, Burak pes etti.
Başlıyorum ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah sana gelin ya Rabbim.
Hamit kadrajdan çıkıyorsun.
İnsan bir daha böyle yenir böyle. Ben seni
Amına koyayım.
Mehmet yemiyorsun Burak'la ikiniz de. Şu an Selçuk'la Hamit kapışacak.
Amına çocuk bismillah ağzında ne varsa hepsini attı. Dur oğlum buna ben. Orası
Onu yalnız ben şey yapmıştım.
Onu, onu ye.
Hmm.
Ha, yiyebilirsiniz, yiyin lan.
Tükürmüyordum.
Burak. Buçuk olarak sayılacak ama. Kaç oldu şu an Hamit'le Hamit'in takımı?
Sen kaç tane yedin?
Ama çektin.
Hadi ya.
Bu ayı direkt iki tane böyle alıyor ya.
Ee, dört, dört buçuk, dört, dört buçuk.
Tamam, sıradakine geçelim. Ki diğer kutuyu açmayın, Hamit'le Burak'ın takımı pes etti. Burak kafanızı kaldırın lan, ikisi de şey.
Hadi hadi.
Abi abi mide kaldırmıyor.
O değil bak. Bir önceki videoda direkt videoyu çektik.
Ya ben açıyorum lan.
beş tane. Abi
Abi dur ben bu dur.
Açma açma, ziyan olacak Selçuk.
bir önceki videoda beş, iki, üç tane yedim. Ondan sonra beş dakika bekledim, karnımdakiler erimeden direkt bu videoyu çekmeye başladık. Abi tabii de kaç tane yedi bilmiyorum. Bu bir tane yedi. Bu da zaten videoda çekmedi. Bu ikisi avantajlı dedim ya.
Şu an kaç tane yediniz siz Selçuk'la Mehmet ikiniz?
Ben, ben bilmiyorum.
Dört buçuk, dört beş buçuk falan.
İki buçuk mu? Ne bileyim.
Dört buçuk ve dört buçuk diyelim.
Ya da dört buçuk ya da beş buçuk. Abi tabii bir tane yedi. Ben de bir buçuk yedim, iki buçuk.
Selçuk sen kaç tane yedin?
İki buçuk.
İki buçuksa o zaman üç, beş buçuk yapar.
Beş buçuk.
Burak sen kaç tane yedin?
Bir buçuk Hamit abim de bir tane yedi. A, iki buçuk.
İki buçuk. Zaten siz pes ettiniz zaten.
Video çok kısa oldu ama.
Bir şey uzatırız.
Hadi devam edelim ya. Devam edelim.
Aç bak.
Nedir bu?
Bu sefer de yemeyeceksiniz, ziyan olacak.
Aynen.
Orada daha üç tane kaldı, onu getirelim.
Ben kim kazanacak merak ediyorum bak. Niye bunu
O zaman şöyle yapalım.
Lan biz pes ettik, pes pes.
tam pes etmiyor.
Takım olarak direkt pes ettik.
Pes ettiler ya.
Takım olarak pes ettik.
O zaman biz Mehmet'le final yapalım.
Evet, kazandı, kazandınız, yok gerek yok. Final yapmak istiyorsanız orada tatlı balonu getirelim.
Ee, <laughs>
Mehmet tadına baktın mı sen onun hiç?
No.
Getireyim mi?
Lan oh.
Ama ama su içiyorsun su.
Su yok.
Bak ilk bizi başlatacaktın ha.
Ama yeme.
Bak dayak var ha.
Yani iyi.
Dayak var.
Hadi bir gün sonra ye.
El ısırmak yok. Ben bu gece on defa anlatamıyorum. Ben elimi ısırma ısırma. Ya elimi ısırıyor.
Abi bir şekerpare ya, ziyafet yap ya.
O değil bak.
Bir daha dün dün yapalım dün dün.
Ay, hadi ya. İyi o zaman sen ben kapışalım.
Ben midem doldu, iki tane şey yedim.
Bak bak.
Kapatalım abi videoyu. Bitireyim mi?
Mücahit.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik.
Abone ol. Pa pa pa.
Ver. Ya ver.
Lütfen.
Bak. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik.
Lütfen.
İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
İstiyorum tabii mi yendim? Ben burada şişe başlayacağım.
Hadi kapat. Yarın biz ne videosu çekeceğiz?
Oğlum o zaman.